Selim. Açsana kapıyı. Ben Batu. Açsana kapıyı. Selim açsana abi kapıyı. Batu ben abi, Batu.
Selim'in arabası burada değil.
Belki adam uçmuştur. Kızı yakalarız.
Biri var kapıda.
Selim.
Selim mi?
Bilmiyorum.
Siz sağdan gidin. Dur. Kal orada kal. Kal diyorum.
Gel atla atla atla.
Dur.
Nereye?
Dur. Geç şöyle.
Nereye? Ha?
Geç diyorum.
Nereye?
Abi
Gel buraya gel.
Ne yapıyorsun sen ha?
vallahi ben bir şey yapmadım. Vallahi billahi.
Kimlik ver, kimlik ver.
Vallahi bir şey yapmadım abi.
Kes sesini.
Ali girelim biz.
Dur. Dur dur.
Dur.
Kal. Kimin evi burası?
Selim'in evi. Arkadaşım.
Ben içeriye gidiyorum.
Batu Gencer. Neden arıyorsun Selim'i?
Ben okulla ilgili...
Gel buraya. Ne okulu ha bu? Ha? Ne okulu? Doğruyu söyle.
Neden titreyip duruyorsun oğlum?
Alışverişe gelmiştir belki.
Hap mı lazımdı?
Ben...
Oğlum geveleyip durma.
Evet abi, evet abi, evet. Kimse duymasın. Babam mahveder beni abi. Öldürürler beni. Söylemeyin onlara. Yalvarırım abi.
Ya yalvarmayı kes.
Nerede bulacağız bu Selim'i onu söylesen.
Bilmiyorum. Evde olurdu hep burada.
Yüzüme bak, yüzüme bak.
Burada değil oğlum. Nereye takılıyor başka onu söyle.
Bana bak bana. Kimin evine saklanıyor bu Selim? Söyle hadi.
Dayısının boş bir evi var Bağcılar'da. Orada da kalır arada.
Yerini biliyor musun sen bu evin?
Evet. Gitmiştim bir defa.
Alıyorum aşağı.
Hadi Ali götür şunu.
Yürü bakalım. Anlat şu evin yerini hadi.
Hadi gidelim biz de.